Sabah uyandığın anda gözlerin açıldığında ışık optik sinire gelir. Optik sinir de nükleusa sinyal yollar ki o da beynin farklı bir tarafına sinyali iletir. Sonrasında beyin epifizi de sinyali alır ve serotonin denilen kimyasalı salgılar. Serotonin gün içindeki sinir taşıyıcısıdır. Beynimiz beta beyin dalgaları durumuna geldiğinde dikkat eder hale geliriz ve uyanığızdır. Bedenimizin, zamanın ve çevrenin farkındayızdır. Işığın azalması veya yok olması, yani karanlık olması, bir anda ışık dalga boyunun olmaması. Bu da serotonin olmaması, onun yerine melatonin olması anlamına gelir. Melatonin de gece sinir taşıyıcısıdır. Melatonin de beyin dalgalarınızı alfa, teta ve nihayetinde delta'ya çevirir ve sonrasında beden tedavi edici uykuya geçebilir. Yani serotonin bizi ayağa kaldırır, melatonin ise uykuya daldırır.